Bugün size, evet arkadaşlar bugün sizlerle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda bu hesaptan çıktık. Kendi hesabımıza giriyoruz. altı bin iki. Arkadaşlar şu anda altı bin bir yüz, altı bin iki yüzleri falan çıkaracağız. Videoyu da bir kırk dakika falan çekebilirim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz gibi ben de şimdi video açacağım, o yüzden biraz sessiz.
Evet arkadaşlar. sekiz bitti. sıfır kupa.
Bir dakika. O zaman hemen başlıyorum videoyu.
Evet arkadaşlar. Şu anda bir dakika olmuş arkadaşlar. Gittik. Byron gitmiyor ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. O şunu da aldık.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Party Craft oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Party Craft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. O arabaya bak, dur. Bir de reklam çıktı.
Hayır ya, öldük arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi bu interneti kapatacağım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar.
Çok fazla. Çünkü arkadaşlar reklamlar çıkıyor internet olunca arkadaşlar. Hemen o zaman videomuzu bir atlıyorum. Dur dur.
Abicim ve Byron biraz dayanabilirdi ya.
Arkadaşlar bir dakika. Bir oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzu atladık.
dört kupa verdi. sekiz bitti şu an.
Arkadaşlar bugün yanında mod var arkadaşlar. Mod nerede? Mod reis gel lan.
Arkadaşlar şuradan.
Arkadaşlar şimdi sesini dur.
Arkadaşlar.
İşte mod burada arkadaşlar.
Evet şuradan bu kutuyu da kırıyoruz şöyle.
Modumuzu hemen buraya çağırıyoruz. Mod reis hadi. Arkadaşlar sesi şimdilik yok kardeşim.
Arkadaşlar şöyle. Abicim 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 gel lan buraya.
Arkadaşlar gerçekten sesi şimdi şimdi açacağım.
İkisini de aldık.
Bir dakika arkadaşlar, ben buraya şimdi göstermeyeceğim. O ekranı size göstermiyorum arkadaşlar. Etkinlik göstermeyeceğim videoda.
Ve arkadaşlar bakalım Rico'yu alacağız mı? Oo, aldık abicim.
Arkadaşlar sesini açtım.
Rico'yu aldık. Ş- şöyle bunu da alır mıyız?
Abi selamlar, nasılsın?
Çok iyi. Çok iyi. Al al. Sıkı iki al ya bunu.
İyiyim kardeşim, hadi gidelim.
İşte bu aldık.
Party Craft serisi yapıyoruz. Kardeşim dur ya.
sekiz bit çok güçlü. Ben bunu yirmi rütbe falan yapabilirim.
Bu videoya kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Bu köpeklere bakalım nasıl köpekler varmış. Ben buradan kendime bir köpek almak istiyorum. Köpekler üstte kardeşim, üsttekiler köpek.
Arkadaşlar evet Carl orada. Carl gel buraya. İşte bu.
Burada benim Doberman yok gibi.
Ve oradan Daryl'ı da alıyoruz biz.
Doberman'ı buradan alanzı yapıyorum kardeşim. Üstte yapalım.
Doberman'ımı buraya getirdim.
Arkadaşlar Tom var.
Ne kadar da büyük bir Doberman'mış lan bu.
Tom'u da alalım bir.
Hadi gidelim o zaman.
Tom gel buraya.
Bok neredesin?
Evet aldı Squeak.
Ya abi ben neredeyim bilmiyorum, yanlışım böyle.
Evet gel lan buraya. Ve biliyor ki.
Peki ben bekliyorum.
Ve arkadaşlar çok iyi. Birinci zaferimizi aldık.
Abi teşekkür ederim, hadi gidelim. Bin arabaya şuna.
sekiz bitle arkadaşlar. Şu anda. Evet arkadaşlar şu anda. Bu arada dört kupa verdi bize bundan. Şey abi şeyde kazandık.
Arkadaşlar şu anda bir arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda burada Asanzı yapıyorum.
sekiz bir seçiyoruz.
Hayır, paralarıma dokunmayın arkadaşlar. Gerçekten paralarıma dokunmuyorsunuz. Yani paralarıma dokunmayın yani. O hiç kimse zaten etrafta görünmüyor. Hiç kimse paramı dokunmaz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar şunu tek hesaplaşmaya ben gireceğim arkadaşlar.
Hadi paracıklarımı alayım yerden kardeşim. Şuraya bak. Nasıl para verdi lan?
Arkadaşlar şu anda burada arkadaşlar çabuk gidip öldürmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar şu anda paralarımı Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şuradaki arabaya bineceğim arkadaşlar şimdi.
Hayır.
Hadi gidip biraz şurada şarkı söyleyeyim, bir eğlence arkadaşlar yani.
Benim arkadaşa ihtiyacım yok lan.
Eğlenme parkı değil mi arkadaşlar yani?
Şimdi bunu öldüreceğim. Bul gel buraya. Ben mi öldürdüm?
Manyaklık etmeyelim.
Evet ben öldürdüm.
Hadi o zaman gidelim de arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz.
Ve bu bu Barley, Barley gel buraya. Hayır Brock da var burada.
Hadi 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 geldik.
Brock gel buraya, işte bu.
Hadi arkadaşlar ses şimdi gelmeyecek.
Brock Barley'i öldürdü.
Bir dakika şu kulaklık ile yerine çıkarayım da siz de duyun.
Ben de Brock'u öldürdüm. Çok iyi. Mehmet diyor.
Arkadaşlar şarkıya bakın, şarkıya.
Arkadaşlar evet şöyle buradan arkadaşlar kırıyoruz.
Ya bu şarkı.
Bu yüklerde yüz on canı kalmış. Yani bin bir yüz on.
Arkadaşlar şarkı güzelmiş. Sevdim bu şarkıyı.
Abim kaçtı.
Neyse arkadaşlar.
Abicim boşuna kaçma ya.
Hadi gidelim.
Zaten.
Gidelim kardeşim ya.
Bir şey yapamayacaksın lan.
Hadi.
Zaten bir şey yapamayacaksın.
Oğlum gidelim artık arkadaşlar yani.
İşte bu yendik abicim arkadaşlar.
Sıkıldım buradan da.
Bunu da yeniyoruz.
Biraz gidip paramı kazansam abicim.
yirmi yedi kupa.
Siz şimdi isterseniz şurada bekleyin. Ben gidip biraz para kazanacağım.
Arkadaşlar şurada on kupamız kazandı.
Burada çalışmaya karar verdim. Benim iş yerim. Abi. Ben burada çalışmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Meyve suyu falan zaten.
Ve arkadaşlar Mehmet adlı bir şey vardı.
Peki lan tabii tabii.
Onu da öldürdük.
Çalış hadi gel üst katta. Peki gidiyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi üst kata doğru gidiyorum.
Kim kimi alır bakalım Karıl.
Teşekkür ederim abi.
Kim kimi alır? Sen Süper Ender, ben Kupa Yolu Savaşçısı.
Değil oğlum ya. Neyse arkadaşlar o zaman hemen sıkıcılığa başlayalım.
Kim kimi alır bakalım. Hayır abicim. Hayır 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 hayır. Lan yüz seksen canımız. Hayır öldük.
Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar.
Şurada çalışayım mı? Hayır, burası kullanılıyor.
Burası kullanılıyor. Üst kata gidelim.
Arkadaşlar yüz seksen canımız kalmıştı.
Kullanılmıyor.
Öldük.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakacağım şöyle. Herkes toplanmış. Evet.
Ve arkadaşlar buradan bunu öldürürsek öldürdük.
Kullanılıyor. Dur. Şimdi arkadaşlar çalışıyorum o zaman, çalışmaya başlıyorum.
bin iki yüz canımızda.
Şunu bir alıyorum.
Oh.
Şunu alıyorum. Sonra yanlış çileğimi alıyorum.
Hayır ya, sekiz bit geldi bizi içimizden geçti.
Çileğimi alıyorum. Buradan şuna basıyorum ve veriyorum kardeşim.
on dört kupayı alıyoruz.
Seninki geldi kardeşim.
Güzel bir şey.
Hadi arkadaşlar beş liramızı kazandık. Şimdi bu yeşil içecek istiyor ve bunu aldım.
Bakalım enderliklerden en basitim.
Mavi alıyorum da kardeşim. Sonra şu maviyi basacağım arkadaşlar. Maviye bastıktan sonra istiyor.
Üst rütbe en yakın.
Hadi şöyle çilek, çilek istiyor kardeşim.
Seviye
Çilek istedikten sonra da kardeşim bir şemsiye istiyor.
belli. El Primo.
Evet, kırmızı şemsiye seçtim ve veriyorum seninki geldi kardeşim.
Enderlik azalan. Enderlik. Enderlik.
Aldım seni. İşte bu da yeşil bir şey istiyor. Peki yeşil, hadi geliyor geliyor geliyor.
Evet.
Bu yeşili seçiyorum ve bir yıldızı alıyorum kardeşim.
Arkadaşlar sekiz bit en az.
Yıldızı aldıktan sonra bir şemsiye şemsiye de aldık.
Aşağı arkadaşlar şu anda.
Evet. Şimdi bunu da veriyorum arkadaşlar. Bu da geliyor. İşte paramı kazandım arkadaşlar.
Lan bunu öldüreceğiz lan biz.
Çilek istiyor arkadaşlar şimdi.
Lan.
Evet, çilekli bir içecek istiyor kardeşim.
Oh. Zaten öldürecektik onu.
Şunu veriyorum.
Bir şey yok orada.
Hemen çileğimi alıyorum ve şemsiye gerekiyor. Kırmızı bir şemsiye. Bunu da verdim arkadaşlar. Hemen o zaman şimdi sarı içecek yapacağım arkadaşlar. Bir sarı içecek istiyor. Veriyorum kardeşim.
Gel buraya bakalım abicim.
Bir sonra kırmızı yapıyorum.
sekiz bitle çok güzel yeniyoruz.
Ben
Oradan yine bunu yendik o.
Hadi bunu kardeşim seçiyorum.
Bütün bütün odaları da biz aldık ha.
Bunu da veriyorum, geldi kardeşim. Hadi. Bunu aldım işte.
Arkadaşlar evet şu anda orada bom var.
Az önceden beri bekliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle şöyle sarı şey, şey yapacağım.
O var orada abicim.
Hadi bir yeşil, evet yeşilde yeşil hemen bir götür
Burada mı bu? Lan burada mısın bu? Bu burada abicim, bu burada ve hesaplaşma.
şey seçiyorum. Kırmızıyı böyle yapıyorum ve veriyorum arkadaşlar. Bunu da verdik. İşte bu paramı aldım.
El Primo içten dağıtacağım abi.
Bu da böyle bir şey sarıyı aldık arkadaşlar buradan.
Ve hiç kimse bana vuramadı. Ve ben de çok güzel bir seçenek.
Sarıyı aldıktan sonra da yine bu yeşil şeyden istiyor. Sonra kırmızı şeyden veriyor, şemsiyeden veriyorum ve ona gönderenzi yapıyorum. Burada da bir adam var. Bunu da vereceğim hemen kardeşim.
Abicim şuradan hayır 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 internet yapma bunu.
Sonra son bir şey arkadaşlar şey istiyor.
Bize lan Colt gel buraya.
Sonra hediye ihtiyacı var arkadaşlar.
Colt'u da aldık, çok iyi.
Hediye öncelikle bir içeceği dolduralım arkadaşlar.
Colt da bayağı zaten ama artık iş.
Hemen dolduruyorum kardeşim. Sonra çilek istiyor arkadaşlar.
Hadi açılıyor Colt.
Ve şemsiye istiyorum. Şemsiye hemen girdim.
Biz de sekiz bit.
Şunu da bir arkadaşlar şey yaparsam bana artık yeter kardeşim. Yeter Elma bir İşte bu paramı topladım kardeşim.
Lan gel buraya, Nita'nın ayısı varmış. Abicim Nita'nın ayısıyla onu yeniyoruz.
Paramı topladım. Maaşımı aldım. kırk lira topladım kardeşim.
Nita ayısıyla onu yeniyoruz.
Ben burada artık çalışıyorum.
Ve Nita'yı yendik işte bu. En sonda yendik Nita'yı.
sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde çalışmaya başladım. Kendimi iş böldüm oyunda. Hadi. Evet, işten kardeşim de burada, köpeğim de burada. Evet.
Rico bizim yükleri saldırıyor ve Rico'yu öldürüyoruz.
Oha! Oyuna yağmur da eklemişler ya.
Ve benim yüklerimi çalıyor burada. Ve benim yüklerimi çalan affedilmez lan.
Arkadaşlar oyuna yağmur da
Ve
yoktu arkadaşlar. Çok fazla güncellemeler geliyor gerçekten.
yirmi kupamız geliyor bize.
Çok fena güncellemeler geliyor.
Ve bu sekiz bit çok iyi. sekiz bit harbi çok iyi.
Hadi şöyle şuradan çöp. Çöpleri toplamaya çalışıyorum. Artık yani ben bu işe düşmeyeceğim.
Poco mu? Lan Poco. Gel lan o yükler benim.
Böyle ikisi de çöpleri veriyorum.
Bakalım kiminmiş o yükler. Bakalım. Lan seni de alıyoruz şöyle.
Bir paramı aldım kardeşim. Burada yüz yirmi gramı. Sonra şu çöpünü atacağım.
Lan gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyordun lan?
Videomuzun artık sonuna gelelim. Öyle mi?
Arkadaşlar çok iyi.
Evet artık videomuzun sonuna gelelim şimdi. Geçen bölümde dedim
Arkadaşlar şu anda.
geçmiş olsun yazanlara teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay arkadaşlar, sizleri seviyorum.
Arkadaşlar burada bir bol işte bu.
Görüşürüz.
Bol proymuş. Pro gel lan buraya. Pro sen proluğunu göster lan.
Ben videomu çektim.
Bakalım beni kazanabilecek misin? Üstüme gel bol. Gel lan buraya. Pro sen neden?
Kesinlikle benim videolarıma like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
Öldü.
Hemen internete takılmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü reklam çok çıkıyor internette.
Ve arkadaşlar çok iyi öldürdük.
Güzel yani.
Yedi yükle Nita'yı da alacağız.
Geliştiriyor. Güzel diyor. Şimdi izleyeceğim kardeşim.
Nita'yı da bence alırız ya. Nita gel lan buraya ve Nita'yı da aldık.
Videomuzda paylaşan Z yapıyorum lan.
Nita.
İlk gösterim olarak paylaşacağım arkadaşlar.
Nita'yı da otuz kupaya alıyoruz.
Ben hep ilk gösterim yaparım.
otuz kupa. İşte bu otuz kupa bize geliyor.
Çok seviyorum paylaşmayı. Hadi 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 hadi.
Ve yirmi dokuz ve ve yirmi taşımız, kırk dokuz taşımız oluyor.
Atlatın var.
Ve kırk dokuz taş
Arkadaşlar daha fazla böyle videolarda istiyorsanız Brawl Stars videoları kesinlikle Ömer Craft otuz bir yazarak da kim bu videoyu istiyor izliyorsa arkadaşlar Ömer Craft otuz bir yazarak profilimde arkadaşlar bir Minecraft Steve'li Alex var arkadaşlar.
buraya ne gelmiş abicim? Kırk dokuz taşa. kırk dokuz taşa buradan Penny gelmiş.
O kanala girerek benim kanalıma da like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman ben videomu paylaşıyorum.
Arkadaşlar ve maalesef buradan beş yüze yapamayacağız. Ve bunu da kazanmak mümkün değil arkadaşlar.
İsmi.
Arkadaşlar nerede bu çeken video çekiliyor mu acaba?
Ee,
Arkadaşlar evet. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.